Koronavirüsü tedbirleri kapsamında on dört büyükşehir ve Zonguldak illerinde altıncı kez sokağa çıkma kısıtlaması başladı. İnegöl'de çay içmekten gelen iki genç kimlikleri olmadığından ve kısıtlamayı ihlal etmeklerinden dolayı ayrı ayrı üç bin yüz seksen iki T L ceza kesildi. Koronavirüsü salgınına karşı tedbirler devam ediyor. Türkiye'de altıncı kez sokağa çıkma kısıtlaması başladı.
Lütfen ikametlerinize çekilelim.
Kısıtlama dört gün sürecek. İnegöl polisi de kısıtlamanın başlamasıyla birlikte denetimlerini sürdürüyor.
Ba Muhammed Heysem El Hav. Heysem diğerinin ismi ne abi?
İlk ceza yine İnegöl'de kesildi. Çay içmekten gelen iki şahsı durduran ekipler kimliklerini istedi. Ancak şahısların kimlikleri olmadığını söylediler. Ekipler tarafından iki şahıs gözaltına alındı.
Gel böyle. Gel sen de. Kapat telefonu. Gel sen de. Sen sen sen. Kapat telefonu. Gel böyle gel.
Şahıslara ayrı ayrı üç bin yüz seksen iki T L para cezası kesildi.
Abi var ama eve. Var ama eve. Ben pasaport şimdi fotoğraf var ama.
Tamam, teslimat geç arabayı.
Tamam. Bunlara bakmadık.
Geziyorlar işte, perişan oldu. Yasak.
Geç sen de.